Siyasi partilerin, odaların, sendikaların kıymetli başkanları, değerli Atakum Kent Konseyi Başkanı, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli Samsun halkı, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Son günlerde gündemimizde yer alan teğmenlerin disiplin soruşturması, G Y K üyemiz Sayın Nasuh Mahruki'nin tutuklanması ve belediyelere kayyum atanması konularında basın açıklaması gerekli görülmüştür. Basın açıklamamıza destek veren siz değerli katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Basına ve kamuoyuna. otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrası diplomalarını alan teğmenlerin tören alanı dışında toplanıp yılların harbiye geleneği uyarınca kılıçlarını çekerek askerlik yemini etmeleri, laik cumhuriyete, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Türk milletinin kayıtsız koşulsuz egemenliğine, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılıklarını belirtmeleri ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz seslenişini dillendirmeleri önce Cumhurbaşkanı ardından da Milli Savunma Bakanlığı tarafından disiplin suçu olarak değerlendirilmiş. Dönem birincisi Teğmen Ebru Eroğlu, alay kıdemlisi Teğmen İzzet Talip Akarsu ile üç teğmenin daha Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayırma cezası talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildikleri kendilerine tebliğ edilmiştir. Tarihin Batı emperyalizmine karşı verilerek zafere ulaştırılan ilk ve tek ulusal bağımsızlık savaşı Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlığında kadın, erkek ve çocuk topyekün Türk milletinin azim ve kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sarsılmaz iradesi, şanlı Türk ordusunun kahramanlığı ve her rütbedeki Türk subayının üstün komuta yeteneğiyle kazanılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinin bağrından kopmuştur ve kuruluşundan itibaren daima Atatürk'e, onun ilke ve devrimlerine ve Cumhuriyet değerlerine bağlı kalmıştır. Bu bilinç ve sorumlulukla hareket eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genç subaylarının mezuniyet coşkusuyla başkomutanları Büyük Atatürk'e minnet ve şükranları ile vatana, millete ve Cumhuriyet değerlerine bağlılıklarını haykırmalarının disiplin suçu sayılması asla kabul edilemez. Ve özellikle belirtmek isterim ki kendisini Mustafa Kemal'in askeri olarak gören büyük camiamızın üyelerine, teğmenlerin özel hayatlarına, Sayın Mahruki'nin özel hayatına bakıldığında hiçbir bebek katili çete üyesiyle, FETÖ ve benzeri hiçbir cemaat, tarikat üyesiyle, şaibeli olan kimseyle fotoğraflarının veya video görüntülerinin olmadığını görüyor ve bunlarla gurur duyuyoruz.
Değerli üyelerimiz, sevgili vatandaşlarımız, gündeme ek olarak yine Genel Kurulu üyemiz Sayın Nasuh Mahruki'nin sosyal medyada yapmış olduğu bir açıklamasından dolayı kendisinin tutuklandığını da üzülerek öğrendik ve tutuklu halinin devam ettiğini de biliyoruz. Kendisinin yaptığı açıklamalarda incelendiğinde Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin hali hazırda bulunduğu e, ekonomik ve sosyal durumu özetlediğini ve bu konuda büyüklerimizi önlem almaya davet ettiğini ve dolayısıyla açıklamalarında hiçbir suç unsuru görülmediğini görüyoruz. Bundan dolayıdır ki kendisine yapılan ve milli iradeye yapılan bu anayasal hakkını kullanmasına yapılan bu saygısızlığı ve engellemenin derhal kaldırılmasını, kendisinin tutukluluk halinin e, tekrar normal hale çevrilmesini talep ediyoruz. Yine bundan yola çıkarak son günlerde kişinin anayasal hakkını kullanmasını engelleyerek kişi iradesini yok saymak görüldüğü gibi Esenyurt Belediyesi ile başlayan ve devamında birkaç belediye ile devam eden, izah edilemeyen bir durum ortaya çıkmıştır. Kişi hak ve özgürlüklerini hiçe sayan zihniyet ile belediyelere kayyum atamak suretiyle millet iradesine ipotek koyan bir zihniyet hangi amaçlarla bunları yaptığını açıklamalıdır. Haklarında isnat edilen suçların ortaya koyulması, kayyum gerektiren hallerin açıkça ortaya koyulması gerekmektedir. Aksini milletimizin vicdanı kabul etmeyecektir. Bizler milletin birliği beraberliği için çalışan her kişinin, her kurumun yanında olmaya devam edeceğiz. Ve diyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği, evet dayattığı değil, bizzat korumak üzere bizlere emanetini vasiyet ettiği laik, demokratik cumhuriyet çizgisinden çıkmayacağımızı ve bundan asla vazgeçmeyeceğimizi Kuvayi Milliye ruhuyla bir kere daha buradan üyelerimiz adına, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları adına haykırıyorum. Ve yine Atatürkçü Düşünce Derneği olarak üç yüz elli dört şubemiz, elli yedi temsilciliğimiz ve her biri Mustafa Kemal'in askerliği olmakla gurur duyan yetmiş bini aşkın üyemizle yeni mezun teğmenlerimiz hakkında yürütülen disiplin soruşturmasının ve Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Nasuh Mahruki hakkında soruşturma sonucunun ve belediyelere atanan kayyumların hukuka, yasalara, adalete ve vicdana aykırılık teş- teşkil etmeyecek şekilde yeniden gözden geçirileceğini umuyoruz, ummak istiyoruz, bu konuda uyarıyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği varlık nedeni ve görevi gereği sürecin takipçisidir. Teğmenlerimizin ve Sayın Nasuh Mahruki'nin yanındadır. Saygılarımızla. A D D Samsun Şube Yönetim Kurulu adına.